Merhaba arkadaşlar. Düşük bütçeli bir YouTube kanalı olarak Amerika'da bu küçük masamızda sizlerle birlikteyiz. Bir ortam kurduk burada da kendimize. Ne zamandır da içerik çekememiştik. Şimdi size bu içeriğimizde YouTube'un otomatik dublaj özelliğinden bahsedeceğiz. Geçenlerde bir Türk'ün videosuna denk geldim. Bu aralar bir iPad alma macerasına giriştik. Bir de baktım adamı tanıyorum, Türk ama sesi İngilizce geliyor dublajlı. Nasıl oluyor derken fark ettik ki YouTube'a otomatik dublaj özelliği gelmiş. Bu sayede Türkçe olarak kaydettiğiniz videolar İngilizce diline çevriliyor. Aynı belgesellerdeki gibi sizin sesinizi, Türkçe sesinizi kısarak üzerine tanımadığınız bir sesten İngilizce olarak ses ekliyor ve bu sayede çevirmiş oluyor. Şimdi burada Available Languages kısmında mevcut olan dilleri görüyoruz. Yani Dubbing from English derken İngilizceden hangi dillere çeviri yaptığını burada gösteriyor. Burada da Dubbing into English hangi dili İngilizceye çevirdiğinden bahsediyor. Yani burada bu saydığı dillerden, burada Türkçe de var. Türkçe olarak kaydettiğiniz içeriği İngilizceye çevirebiliyor arkadaşlar. Bu da çok harika bir özellik. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Türkçe olarak kaydettiğiniz videonun sesini İngilizce olarak dublaj yaptıktan sonra bu İngilizce sesi de yükleyerek şu dillere çeviri yapmasını da sağlayabilirsiniz. Şimdi bu video ilk defa deneyeceğimiz bir şey olacak ve bakacağız gerçekten çevirecek mi diye. Şimdi bu tarafta da kanalımızı görüyorsunuz. Kanalımızda birçok içeriğimiz vardı bizim. Ancak eski içeriklerin hiçbirini çeviremiyor ne yazık ki. Şimdi burada diller kısmına geldiğinizde gördüğünüz gibi gözükmüyor. Ya da bazı videolarda işlenemedi şeklinde yazıyor. Burada yani bu da demek oluyor ki bu özellik sadece yeni yüklediğiniz videolar için geçerli. Şimdi bu videoyu yeni yükleyeceğiz ilk defa ve deneyeceğiz bakalım gerçekten dublaj sesi çevirebilecek mi İngilizceye diye. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nden ya da İngilizce konuşulan başka yerlerden bu video ne kadar trafik alacak, bunu merak ediyoruz. Eğer böyle bir şey olursa artık Türkçe olarak çektiğiniz içeriklerin tamamı tüm dünyada yarışılabilir ve izlenebilir hale gelecek. Bu da sizin kanalınızın büyüme potansiyelini oldukça yükseltecek. Normalde İngilizce bilmiyorsanız ve hiçbir bilginiz yoksa sadece Türkçe video kaydedip bırakıyordunuz ya da çeşitli AI araçlarına çevirtip yükleyebiliyordunuz ama tabii bunların da hepsi paralı. Bu özelliği YouTube size ücretsiz bir şekilde sunacak.
Şimdi bir de şunu denemek istiyoruz, merak ettik. Acaba ben konuşuyorum, tamam, benim dediklerimi çevirebilecek İngilizce. Acaba yanımızdaki bu minik arkadaşımızın anlattığı bir şeyleri İngilizceye çevirebilecek mi, onu merak ediyoruz. Hadi bakalım, bize bir masal anlat. Kaplumbağayla tavşanın hikayesini.
Bir varmış bir yokmuş. Evet zaman içinde, karpuz zaman içinde bir tane kaplumbağa ve tavşan varmış. Günlerden bir gün yarış yapmaya karar vermişler.
Evet.
Sonra tavşan demiş, sen beni geçemezsin ki. Öyle demiş. Öyle demiş. Sonra yarış çizgisini çekmiş. Aslan.
Aslan hakem mi?
Evet.
Evet, aslan hakem.
Aslan yarış çizgisini çekmiş.
Evet.
Sonra düdüğünü çalmış, başlamışlar. Sonra tavşan arkaya bakmış. Hiç kaplumbağa görünürde yok. Sonra tavşan demiş, azıcık şurada kestireyim.
Evet.
Sonra çantasından havucunu çıkarmış, yemiş. Sonra hemen uykuya dalmış. Sonra gözünü bir açmış, akşam olmuş. Sonra şöyle demiş tavşan. Acaba kaplumbağa beni geçti mi? Kaplumbağa beni geçti mi acaba dedi. Gitmiş sonra kaplumbağanın yanına. Kaplumbağa sinsice tavşanın yanından geçmiş gitmiş. Sonra tavşan sonra gitmiş gitmiş yine yarış çizgisinin bitimine.
Yarışı kim kazanmış?
Sonra tavşan da gitmiş sinsice bitiş çizgisine. Kaplumbağa beni geçti mi diye merak etmiş.
Evet.
Sonra
Sonra ne olmuş?
bir bakmış kaplumbağa geçmiş.
Oo.
Sonra alkışlamış onu. Sonra kaplumbağayı alkışlamışlar.
Dostluk mu kazanmış? Evet, dostluk kazanmış en sonunda. Evet, bu güzel hikayeyi dinlediniz. Daha bitmedi mi?
Sonra bu masal da burada bitti.
Evet. Bu güzel hikayeyi dinlediniz. Bakalım bu hikayeyi de çevirebilecek mi İngilizceye? Biz de merak ediyoruz açıkçası. Arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz bu hikayesi için.
Arkadaş.
Thank you very much.
You are welcome.
Yapay zekanın kafasını karıştıracağız. Bir İngilizce bir Türkçe konuştuk. Evet, şimdi şöyle de bir şey yaptık. Burada bir tane videoyu ben İngilizce kaydettim. Ancak bunu Türkçe'ye çeviremiyor arkadaşlar. Haliyle İngilizce kaydettiğiniz videoların hiçbiri Türkçe olmuyor dublaj olarak. O yüzden İngilizce kaydetmenize gerek yok. Türkçe olarak kaydedip İngilizce dublaja çevirtebilirsiniz.
Baba niye sen bunları açtın?
Kanalınızda dublaj özelliğini aktif hale getirmenin yolu da burada. Size hemen onu göstereyim. Burada ayarlar kısmına geliyorsunuz kanalda. Daha sonra yükleme varsayılanlarına gelip gelişmiş ayarlar kısmını seçiyorsunuz. Burada video dili varsayılan diliniz Türkçe. Altyazısı bu içerik ABD'de hiç yayınlanmadı olarak işaretleyebilirsiniz. Çünkü benim kanalın yeri Türkiye olarak belirli. Standart YouTube lisansı, kategorimiz eğlenceydi. Eğlence kalabilir. Ondan sonra otomatik seslendirmeye izin ver seçeneğinin işaretli olması lazım. Şu tüm dillerde incele de yapabilirsiniz. Sadece deneysel dillerde incele de yapabilirsiniz. Çünkü şu an sadece İngilizce dilinde var, deneysel olarak var. O yüzden tüm dillerde inceleme yapmanıza gerek yok. Zaten Türkçeden İngilizceye var sadece. Herhangi birini işaretleyebilirsiniz. Ve kaydet butonuna basmanız yeterli. Ancak bu değişiklik sadece yeni videolarda devreye girecek. Eski yüklediğiniz videoları ne yazık ki yükleyemeyecek. Kanalda bir de eski videoları tekrar yükleyerek deneyeceğim. Bakalım çalışacak mı? İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Devrim niteliğinde olan bu YouTube dublajı bakalım işe yarayacak mı? Bu videoyu yükleyip bakacağız. Herkese selamlar.
Reclining with the native post pole. Lit up on the block like a street light. With the native.